Ama sen geç kaldın Ali Rıza. Balaban çoktan kaçtı.
Sen ne arıyorsun burada? Ayrıca o benim elimden kaçamaz. Eninde sonunda yakalayacağım onu, merak etme.
Göreceğiz. Takip et beni.
Ah İstanbul. Nasıl da özlemişim. Havası başka, suyu başka. Dinliyorum. Benimle konuşmak istediğini söylediler.
Öyle. Öyle de açıkçası ihtiyar deyince
Fazla vaktim yok. Ne söyleyeceksen bir an önce başlasan iyi edersin.
Aklımda çok fazla soru var.
Mesela?
Niye buradasınız? Onca yıl sonra neden geri döndünüz? Fuat'ın sırlarıyla niye bu kadar ilgilendiniz? Daha devam edeyim mi?
Fuat'ın söyledikleri seni gerçeğe götürecek sanıyorsan aldanıyorsun. Tuzak bu. Seni ölüme sürükledi.
Ölüme.
Hı hı. Balaban'ı elinden kaçırdıktan sonra epey yaklaştı. Şimdi hamle sırası onda. Umarım sevdiklerine zarar vermez. Tarzı bu. Senden önce sevdiklerine saldırır.
Sizin gibi mi? Safir de beni sevdiklerimle tehdit etti. Onun için açık konuşalım. Eğer benden Balaban'ı bulmamı istiyorsanız, onun gerçekte kim olduğunu bana söyleyin. Bağlantınızın ne olduğunu da.
Ali Rıza, sözlerine dikkat et. Kiminle konuştuğunu unutma.
Kimle konuştuğumu bilmiyorum ki unutayım.
Buraya senin kafandaki şüpheleri gidermek için gelmedim. Buna ne zamanım ne de tahammülüm var. Herkes gibi. Sorgusuz, sualsiz. Ne söylersem yapacaksın.
Ben herkes değilim. Önümü görmediğim yolda yürüyemem. Özellikle adını bile bilmediğim biriyle asla.
O zaman biraz yürüyelim. Belki hakkımda küçük bir fikir edinebilirsin.
1984'te Oslo'daki müzeden bir tablo çalındı. Çalan kişi not bırakır. Zayıf güvenlik önlemleriniz için minnettarız. 3 ay sonra tabloyu bulurlar. Sonra tekrar çalınır. Tekrar bulunur. En sonunda 119 milyon 900 bin dolar karşılığında satılır. Dünyanın en pahalı sanat eseri olma ünvanını alır.
Biliyorum onu. Çığlık tablosu.
İşte dünya ekonomilerinin özeti. Manipülasyon. Benim işim bu. Bir finans uzmanıyım.
Parayı yönettiğinizi biliyorum. Milyar dolarları.
Genelde tersi olur. Para insanları yönetir. Bergüzar. Adım Bergüzar Ece.
Memnun oldum Bergüzar Hanım. Siz benimkini biliyorsunuz gerçi ama söyleyeyim. Ali Rıza Altay.
Namı değer Arıza.
O lafı sevdiğim pek söylenemez ama
Ben gençliğimde ihtiyar dediklerinde çok hoşlanırdım. Seçkin, hayırlı kişi demek çünkü. Seçen, tercihte bulunan, bilge. Ama şimdilerde pek sevmiyorum.
burada daha çok yaşlı anlamında kullanılıyor.
Hı hı. Balaban'ı sordun, söyleyeyim. Haşmet Gürkan eski dostumdu. Fuat onun ailesini yok etti. Ama sadece bunu Balaban istiyor diye yapmış olamaz.
Balaban'ın arkasında bir güç olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle mi?
Yaşadığımız çağda savaşlar vekaletler üzerinden yapılır. Balaban da birinden vekalet almış olabilir.
Balaban kimlerden vekalet almış olabilir?
Herkes olabilir. Hatta bir kişi değil, bir grup, hatta devlet. Sonuçta ben çok uluslu bir şirketin CEO'suyum.
O zaman neden size değil de Haşmet'e saldırdılar?
Dağın zirvesine ulaşamazsan eteklerinde dolaşırsın.
Haşmet benim iyi bir dostumdu.
Artık değil mi?
Hala öyle. Ama zaman bazı şeylerin üzerine tortular bırakıyor. Sevginin bile. Balaban'ı bul. Sana bu sefer süre vermeyeceğim. Satranç gibi düşün. Sen bir hamle yaptın. Boşa çıktı. Şimdi sıra onda. Saldıracak. Eğer bunu atlatırsan tekrar sıra sana gelecek. Ve sen onu alıp bana getireceksin.
Bu bir sınav mı? Test mi ediyorsunuz beni? Balaban'ı bulmak istedikten sonra siz bulursunuz. Gücünüz malum.
Benim işim ekonomi, para yönetmek, güç yönetmek. Sense diğerleri gibi bir mafyasın sadece. Bir tetikçi. Ölmeye, öldürmeye hazır bir maymun.
Siz benimle henüz tanışmadınız. Nereden geldiğimi, nelerden geçtiğimi henüz bilmiyorsunuz. O yüzden beni başkalarıyla karıştırmayın.
Anlat bakalım. Halide nasıl?
İyi. Balaban diye biri var. Bana mesaj göndermek istemiş. Bir dahakine Halide'yi vuracakmış. Balaban kim diye sormayacak mısın?
Az çok biliyorum. Peşinde olduğumuz isimlerden.
Güzel. Bu Balaban Seda'nın muhbiri olduğunu söylemiş. Sizden değil mi?
Evet, seninle Halide'nin güvenliği için yerleştirdim oraya.
Hı hı.
Güvenlik için mi, bana güvenmediğin için mi?
O zaman güvenmemi sağlayacaksın Ali Rıza.
Belki de güven sağlaması gereken sensindir ha?
Ne demek o şimdi?
Adam Seda'nın ihtiyarın muhbiri olduğunu söylemiş. Eğer bu doğruysa sen kime çalışıyorsun?
Ya saçma sapan konuşma. Adam zarf atmış sana.
Ne zarfı? Adam Seda'nın muhbir olduğunu çat diye söylemiş. Sen de şimdi doğru diyorsun.
Ya biz aklına gelmeyiz de ondan. Seninle ihtiyar arasında duvar örmek istemiş. Aranızı bozmak için. Ama sakın, sakın. Senin görevin ihtiyar. Geldi değil mi? Burada gördün mü?
Bana dürüst olmayan kimseyle yakın değilim artık. Buna sen de dahilsin.
Üf, ne bu şimdi?
Babam, Mehmet Emin Altay. Onun da ismi geçiyor. Bayağı mafyanın içindeymiş.
Senin baban mafya değildi. Senin gibi içlerine sızmıştı.
Bunu bana niye söylemedin? Niye sakladın? Senin hesabın ne? Sen kimsin Muzaffer amca? Benim sandığım kişi değilsin çünkü. Kimsin sen?
Tamam bak Ali Rıza, aklının karıştığını anlıyorum. Tamam mı? Anlıyorum. Ama bazı şeyleri paylaşamıyor olabilirim. Bana güven. Lütfen. Bana güven. Sadece bana güven. Ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
Abi evde mi?
Evde Burak Bey.
Yalnız mı?
Hayır, yanında Füsun Hanım var.
Murat Bey.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Neredesin oğlum sen? Bütün gün seni aradım.
Buradayım. Geldim. Şimdi gidiyoruz. Hadi.
Hayırdır, nereye gidiyoruz?
Gittiğimizde görürsün abi. Hadi.
Murat olmaz. Yani ben çıkayım, siz evde rahat rahat konuşun.
Sakin ol yenge hanım. Bir şey yok. Konuşacağız. O benim abim. Siz kimi kimden koruyorsunuz?
Yok öyle değil yani, yanlış anladınız. Ben yani endişelendim.
Endişelenecek bir şey yok hayatım. Sen yemeğine devam et.
Ben arabayı ayarlayayım.
Sen kal, sonra Füsun'u bırakırsın.
Ne oldu? Yok mu burada da? Gelmemiş mi oraya?
Yok. Otele hiç uğramamış bile. Hiçbir yerde yok. Burak da öyle. Telefonları da açmıyorlar. Ah Melek, seni oraya hiç götürmemeliydim.
Anlamadım. Sen bana rağmen bu evliliğin gerçekleşeceğini falan mı zannediyorsun?
Sevgilim, ihtiyar geldi. O burada. Şimdi bana sormayacak mı? Senin masanın başına geçirdim. Savaş hala neden devam ediyor demeyecek mi?
Bir dakika. Bir dakika. Derya ile Burak'ın evliliğini ihtiyar mı istedi? Sen yurt dışına onu görmeye bu yüzden mi gittin?
Yani. Haşmet abi geçen gün yemekte ne dedi? İhtiyar Ersoyluları sever. Onları kollar. Hı?
Demek her şey bu yüzden. İhtiyar yapmış. Peki neden seviyor onları? Ha? Niçin kolluyor onları? Sebep ne?
Bilmiyorum sevgilim. Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa, Burak ve Murat savaşa devam ederse fatura bana kesilecek.
Bize ne? Bize ne? İki kardeş kavga ediyorlar. Bizi hiç ilgilendirmez. Bize ne? Ne yaparlarsa yapsınlar.
Kardeşlerden biri masada oturduğu sürece bu mesele benim meselem Melek. Burak'la konuşacağım. Onu anlatacağım. Murat'ın onu korumak için yaptığını söyleyeceğim. Sırf o yaşasın diye. Anlayacak beni.
Ağam, misafirimiz var.
Bergüzar Hanım.
Bilerek haber vermedim. Sırf